İnşallah.
Şimdi efendim şöyle bakıyoruz. Her ne kadar Cumhurbaşkanlığı seçimine 2023 yılı olarak 2-2,5 yıl kalsa da bugünden bir heyecan var. Yani işte aday olduğunu düşünen parti liderleri olduğu gibi parti mensupları da var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu 24 Haziran'dan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi mazbatasını aldıktan sonra yarışa girdi. Türkiye'nin gündemindeydi. Arkasına bir halk kitlesini aldı şeklinde söyleniyor. Bugün ne kadar var yok bilemeyiz onu. Onu da analiz edecek konumda değilim. Fakat Cumhurbaşkanlığına kendisini hazırladığı iddia ediliyor. Bununla ilgili de çok samimi oldu. Belki aynı koğuşta kaldı. Fox TV'den de İsmail diyorum. Fatih Portakal'ı da istifa edip şu anda Seferihisar'da tatilde olup Olay TV ortağı veya işte sahibi olarak birini aldırarak aslında Cumhurbaşkanlığına hazırlandığı iddia ediliyor. Daha dün akşam haberlerde verdiğimde Cavit Çağlar'la bir düğünde sohbet ederken sizin de ortak olabilsem ne mutlu bana falan diye şakalaşma falan vardı. Yani İstanbul'da siyaset çok farklı. İstanbul milletvekili olmanın ve aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olmanın getirdiği bir takım Türkiye'nin en büyük şehri olmasından dolayı avantajları vardır ki bugünkü Cumhurbaşkanı da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan geldi sonuçta. Böyle bir çalışma var mıdır? İstanbul'da özellikle tekrar bir sonraki seçim kazanmak için mevcut başkanın bu tip eğer Cumhurbaşkanlığı hazırlanıyorsa şayet Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettireceği bir oy var mıdır? Yani bilmeden soruyorum belki ama siz nasıl değerlendireceksiniz?
Rıdvan Bey, bir kere öncelikle televizyon konusunu hemen söylüyorum.
Evet.
Sayın Olay TV'nin sahibi, patronu kendisi televizyonu kuruyor. Sayın İmamoğlu'yla bir ilgisinin olmadığını çok açık net olarak basında ifade etti. Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş da bana göre çok başarılı işler yapıyor. İstanbul'da da Ankara'da da çok büyük sorunlar var. Bu sorunlarla meşgul. Her ikisinin de böyle bir en azından kendi ifadeleriyle bir adaylık taleplerinin olmadığını biliyorum. Ama tabii ki siyasettir.
Evet.
Önümüzdeki süreçte koşullar kimin aday olmasını gerektirir? Bugün de onu kestirmek mümkün değil.
Evet.
Çünkü erken seçimin ne zaman olacağını da bilmiyoruz.
Evet.
Yani doğrusu erken seçim konusunda muhalefetin de bir tavrı yok. Yani muhalefet mesela bugüne kadar erken seçim istemiş falan yok. Yani erken seçim talebi açan tek kişi var. Bu da Gürsel Tekin.
Evet.
Gerekçelerimi de anlattım. Yani nedir gerekçelerim? İşsizlik, yoksulluk, sefalet, yüz binlerce aile elektrik, su parasını, doğalgaz parasını milyonlarca insan ödeyemiyorsa, Buradan nasıl bir çare olur? Bir tek çare var. Millete başvuracaksınız ve millet yeni bir kadroyla bütün bu sorunların üstesinden gelecek. Muhalefet de bir erken seçim istemeyince iktidarın zaten böyle bir talebi yok. Onun için önümüzdeki dönemde seçimin ne zaman olacağını kestirmek bugün çok zor. Ama seçim yaklaşınca tabii ki birçok aktörler tartışılacak, konuşulacaktır.
Peki hükümet erken seçim düşürür mü?
Bunların
Yani şu anda oy oranı nasıl bilmiyoruz ama yani bugünlerde düşürmez. Cumhurbaşkanı da zaten <clears throat> 2023 yılında seçim olacağını bahsetti.
yani bugün tabii bir erken seçim, en azından iktidar cenahında bir erken seçimin telaffuz edilmediğini görüyoruz.
Evet.
Ama koşullar erken seçime çok uygun. Yani her ne kadar iktidar mensupları bir erken seçim talebi olmamış olsa, kaldı ki iktidarların talebi olmaz da önce bir kere muhalefet zorlayacak. Doğrusu muhalefet partilerin de erken seçim konusunda bir zorlamasını da görmüyorum. Böyle bir tabloda önümüzdeki seçimin hangi takvimde yapılacağını kestirmek çok zor.
Evet, peki bugün erken seçim olsa nasıl bir sonuç çıkar sizce?
Bugün erken seçim olsa mevcut iktidar kaybeder.
Bir seçim yasasında bir değişiklik olup da yani pozisyona göre değiştirseler yine aynı şeyi söyleyebilir misiniz? Mesela işte en çok oy alan parti iktidara gelecek derse AK Parti şu anda birinci parti olarak gözüküyor gördüğümüz kadarıyla.
Yani bu mevcut sistemi bir anayasayla değiştirmeniz mümkün. Aksi takdirde böyle karar, tabii karar aldım, değiştirdim ne olacak bir şey değildir.
3'te 2.
Mevcut sistemi, yani en azından güçlendirilmiş bir parlamento sistemini getireceklerse getirsinler. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir sonuna kadar destekleriz.